Sözlere dikkat. Pür dikkat ediyoruz hadi.
İkinci evliliği düşünen kardeşlerim bu türküyü dinlesin.
Ya ama adam ne çekiyor dikkat edin ama da.
Gıybet tırdır ararsan var bizim evde, var bizim evde. Cehennemi soruyorsan dur bizim evde, dur bizim evde. Cehennemi soruyorsan dur bizim evde, dur bizim evde.
Birden hava geriliyor, ondan ona veriliyor.
Abi yüksek gerilim var.
Bardak tabak kırılıyor, kör bizim evde, kör bizim evde. Bardak tabak kırılıyor, kör bizim evde, kör bizim evde.
Arvat durmadan dolaşır, dolap doludur çamaşır. Kimse yıkamıyor. 40 ton yüklesen yük taşır, tır bizim evde, tır bizim evde. 40 ton yüklesen yük taşır, tır bizim evde, tır bizim evde.
Dostlar dördüncü kıtada üstad o kadar manidar ki dördüncü kıta tam kardeşim anlatır. Herkes bu pehlivana baksın. Hadi bakalım. Çekin, çekin. Çek abla çek. Deryamı çalım satınca, çocuklar beni tutunca, hanım süpürge kapınca, tur bizim evde, tur bizim evde. Avrat süpürge kapınca, tur... Ha, durumu neydeyse kalsın vallahi ha. Alkış çalın, bir alkış çalın. Paranın renginden durumu ne? Ha. Buyur hocam.
Evet, ustadı rahmetle anıyoruz.
Ya Özgün böyle daha kibar, daha butik, anladın mı?
Ama bir soru işareti. Yiğit olan adamın eşi tek olur. 4 tane olmaz evlilerin.
Evet, aynen, aynen. Bir yalan.